Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerim ve bugün yanımda Utku var. Hoş geldin Utku.
Hoş buldum.
Ve başlıktan okumuş olduğunuz üzere kale ve ahır yapımına başladık. Hazır mısınız? Da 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 dam. Kalenin yapımı hazırlanıyor. Yakında bir herhalde bir iki bölüm sonra biter diye düşünüyoruz. Merhaba canım. Sen sen. <laughs> Arkadaşlar bugün Utkucuğumuz yanımızda. Ee, ben aslında bu videoyu çekmiştim. Ee, kaleye ve ahıra başladığım videoyu çekmiştim. Ama kayıt hatasından çöp oldular. O yüzden Utku'yla hemen hızlı bir şekilde on beş yirmi dakikalık bir video çıkartmak istedim. Arkadaşlar kaleyi yapacağız.
İnşallah.
Ben hesap hatası yaptığım için şu an kale en ye en altta duruyor. Biz burayı genişleteceğiz arkadaşlar. Ve köylüleri kalenin içine alacağız. Daha sonra şurada bulunan, e, bayağı uzakta bu arada. Orada ahır var arkadaşlar. Yani aslında pek yapmadım ama gelin o ahıra gidelim. O ahırı tamamlayalım. Kaleye de ufak tefek bir şeyler yapalım ve bölüm sonu yirmi dakikada diyelim. Ee, geliyormuş.
Oo, çok uzak.
Böyle bir köprü, buraya bayağı güzel bir köprü yapmayı düşünüyorum. Şimdilik idareten böyle yaptım. Şöyle hafifinden birazcık dokunuşlar attım. Ben bunları kayıt esnasında yaptım ama işte kayıtta sıkıntı olunca silmek zorunda kaldık videoları. Şimdi Utkucuğum, canım benim, cicim benim. Sen eve doğru git. O evde ağaç. Ağaç ne alaka lan? O eve git. Böyle ne yap biliyor musun? Benim evime yakın. Benim evimin hatta arkasına güzelinden bir evler yap. Öyle hareketler yapma. Tamam mı?
Tamam.
Sen git kendine bir ev yap. Malzeme toplayıp. Ben de burada ahırı yapayım. Bu arada oyunun sesini vermeyeceğim sizlere. Çünkü arkadan müzik dinliyorum ve hoşuma gidiyor. O yüzden vermeyeceğim. Benim değil. Niye vermeyeceğim? <laughs> Yok mu? Evet, gene biz inek çık şuradan. Gene kendi tarzımızda konuşturacağız ahırı. Bitirebilir miyim bilmiyorum. Bitiremeyeceğim çünkü bayağı büyük bir ahır ve bayağı malzeme gerektiriyor. Ama elimden geldiğince en azından bir nebze olsun güzelleştirmeye çalışacağım burayı. Kanalda boş kalmasın diye arkadaşlar ve üç haftadır çekemiyorduk biliyorsunuz. Aslında çekiyorduk da işte sıkıntı oluyor. Ben iki tane bölüm çektim ama işte ikisi de çöp olunca mecburen yayınlayamadım iki hafta boyunca.
Evet.
Şimdi Utku'yu da hazır yanımıza aldık. Bu sunucu bu arada gelişecek. Yani dediğim gibi sizlere ben aslında söylemiştim. dokuzuncu onuncu bölümde bu seri bitecek. Sezon finaline gidecek demiştim. Ama o belki de on beş yirmi bölüme kadar gidebilir bu sezon finali olayı. O yüzden elleri tutalım. Çünkü bu seri sanki uzayacak. Uzasın mı Utkucuğum? Ya domuzcuklar bir girip çıkmayın lan. Uzasın mı Utku bu seri? Utku'dan cevap gelmiyor arkadaşlar. Utku, Utku ağlıyor şu anda. Utku neden ağlıyorsun? Bu arada ben eski klavyeme geri döndüm. Onun da bilgisini vereyim, anasını satayım. Yeni aldığım klavye kafayı yedi lan arkadaşlar. Hop. Giriş nereden olacak diye soracak olursanız girişi direkt şuradan yapacağız arkadaşlar. Yani şurası zaten giriş olacak. O yüzden şöyle açalım. Bakma bana öyle öldüresim geliyor senin. Şöyle yapalım da kaçmasınlar. Utku sen beni duyuyor musun? Sesin gelmiyor lan. Utku. Ha, sessiz aldığını söylesene hıyar ağası. Arkadaşlar hemen ahırımızın iç dış kısımlarını yapalım. Blok yetecek mi bilmiyorum ama yani şurada kırk üç tane var. Yeter de hani kariyerinin izlenmesi, daha doğrusu W W E'nin izlenmesi benim hoşuma gitti şu anda. İki bölümde dediğim gibi stok var arkadaşlar. İki bölümde salı günü ve cumartesi günü yayınlanacak. Ondan sonra gene Minecraft'ta yeni bir bölüm yayınlanmış olacak. Şu an saat sekiz, yirmi dakikalık bir kayıt alıyorum ben arkadaşlar. Söyleyeyim size yirmi dakika boyunca kaydımız devam edecek. Sonra biz arkadaşlar aceleyle çektiğimiz için yetiştirmeye çalışıyorum şu an zaten elimden geldiğince. Ee, siz bu videoyu on on bir gibi izleyeceksiniz. Biz bunu saat sekizde çekiyoruz. Evet, bloklar bitti. Şuraya bir meşale. Şuraya bağladım. <laughs> Bu arada vallahi hiç bilmiyorum, sandıklara bak işte.
Sen sana toprak var mı? İnşallah vardır.
Sen benim evin arkasına yapıyorsun değil mi şu anda?
Ha, o, o, o çukurda bir yer var ya.
Ha tamam.
Bir minik bir şey yapacağım.
Ya.
Yani böyle sonra kocaman bir şey yapacak gereksiz değil. Böyle taşı burada. Altına da depo yapacağım. Depo. Ev, evin altını toprağın içine.
Olur. Bu arada bu sunucunun ilki Utku'dur arkadaşlar.
Çünkü her sorunu
Ben bu sunucuyu kurarken Utku vardı. İlk gelen Utku'ydu. O yüzden Utku ayrıdır yani. Bilginiz olsun yani. Oyunu bilmiyor ama ayrıdır yani. Bu arada Bedwars falan bunlara normal e, Minecraft'tan devam edeceğiz. Craft Rise son oyuncuda falan hiçbir şekilde artık oynamayacağım. Bunu belirtmek istiyorum sizlere. Oyunlarda gerçekten çok saçma bir şekilde sıkıntı yaşıyorum. Evet, ahır bitmek üzere. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Ee, senden bir ricam var. Eğer madem odun kasıyorsan beyaz odunlardan bayağı bir toplasana bana. Çünkü muhtemelen benim elimdeki yetmeyecek.
ben de böyle diyorum ki full siyah var. Ay sadece meşe ağacı var burada. Toprak var.
Tamam, e, beyaz odunlara git şu an.
Ne kadar lazım?
Ya bir stek, bir stek, iki stek topla gel işte.
Kaç tane? Olur.
Şu an zaten kayıt on sekiz dakika. Ben otuz dakikada kaydı kapatsam video bir yirmi dakika olur herhalde. Çünkü bayağı hızlandıracağım. Ya bazıları şey zannediyor. E, montajlamak beş dakikada kolay. Ya beş dakikada neye göre beş dakika? Ben şahsen kısa, ben mesela bir şey söyleyeyim mi? Ben şu anda kamera kaydıyla mikrofon kaydını farklı aldığım için, pardon oyun kaydını, ben çok sıkıntı yaşıyorum şu anda. Bazen ses senkronizasyonu uymuyor. Bazen uyduğunda hata veriyor. Bunu ayarlamak için bunu ayarlamak için çok çabalama gerekiyor.
Numara.
Bunu özellikle Yusuf böyle söylüyor. Yarım saatte bitirirsin montajı. Ya yarım saatte bitiyor da neye göre yarım saat? O önemli. Şahsen vereyim e, Dying Light videolarımı montajlasın. Yapabiliyorsa. <laughs>
Yapabiliyorsak bir beş dakika montaj değil mi?
Yani monitör, monitör, monitör ne lan? Moderatör yaparız yani adamı.
Aynen öyle.
Ama montajlamak aslına bakarsan kolay ama püf noktaları da var.
Aynen öyle.
Aa burada güzel bir şey var.
Oğlum ben bir şey söyleyeyim mi? Bayağı büyük bir ahır yapıyorum yani. Bilgin olsun, o yüzden sen onu üç tek yap. Çünkü ben de birazdan odun toplamaya gideceğim çünkü. Bu arada hani böyle yaptığımıza bakmayın, bu ahırın ikinci katı da olacak.
Ya abi Leyla'ya bir güzel çiçek buldum. Eflatun.
Leylak, eflatun mu topla topla, onlar manyak güzel çiçekler.
Burada yaptık kırdım zaten bayağı. Sana kırdım.
Ama bu çiçekleri böyle büyüttüğümüz zaman yani fazla veriyor mu onu bilmiyorum. Keşke öyle bir şey olsa.
Bir de kırdım.
Arkadaşlar ikinci kata Utku'ya ev mi yapsak acaba, merak ettim. İkinci kata ne, ne yapsak bu ahırın?
Evi yıkamadım. Ben kendim çok güzel yapacağım.
Yok lan. <clears throat> Misal olarak söyledim lan zaten.
Yok. Eyvah eyvah.
Ahırın üstüne ev mi olur anasını satayım? Ama gerçi yapan da vardır illa ya. Ahırın üstüne ev. Yapan vardır abi.
Mesela şey, Eren.
Yapar yani.
Evin sen tarla. Evin sen tarla yapmış.
O benden özendendi lan.
Bir de şey, para yapmış evin içi.
Oğlum ben gerçekten bahsediyorum. Oyunda, oyunda boş ver onu. Gerçekten yapan çok insan var bu arada.
Aynen gerçekten olmaz tabii.
Sen de varsın mesela. Eşek bakımından. <laughs> Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bayağı bir beyaz ağaç gerekecek bize.
Ben şu an bir set topladım. Üstüne on tane topladım. Senin üç set toplayıp geleceğim.
Ben de birazdan geleceğim, yardım edeceğim sana.
Şey ben kapının bahçesi.
Gel lan. Buraya ağacı nasıl ektim lan ben? Understay. City early. Gidelim bir envanteri boşaltalım. Belki doldursun. Örümcek beni sal. Hiç seninle uğraşacak havamda değilim oğlum. Böyle iki üç tane karanlık yerlere atıyorum. Utkucuğum uyuyalım canım benim. Yetmeyecek bu arada gene.
En survêt dans le carré, on est sous moulax. Tout, tout le reste l'enfoiré, que des grosses moulax. En survêt dans le carré, on est sous moulax. Tout, tout le reste l'enfoiré, que des grosses moulax. Eh, de la moulaga, de la moulaga, eh, de la moulaga, donnez-moi de la moulaga, eh, de la moulaga, de la moulaga, eh, de la moulaga, donnez-moi de la moulaga.
Arkadaşlar bu ahır bitmeyecek gibi duruyor. <laughs> Daha çok var. Ve şu an kırk dakika oldu, yetiştiremeyeceğiz ee, videoyu. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Burada bölüm sonu diyelim. kırk üçüncü dakikada bölüm sonu diyoruz. Siz ee, kendinize iyi bakın diyorum. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kusurumuza bakmayın. Yetiştiremeyeceğiz çünkü. Şu an saat sekiz buçuğu geçti. Hoşça kalın.